Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Katbeze. Bugün sizlerle arkadaşlar güzel bir sunucu tanıtımıyla sizlerle arkadaşlar.
Aha, tam ne? Levye.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Katbeze. Bugün sizlerle arkadaşlar güzel bir sunucu tanıtımıyla sizlerle arkadaşlar. Efsanevi bir Skyblock sunucusu. Gerçekten gençler efsanevi bir Skyblock sunucusu. Niye diyecek olursanız birinci efsaneliğinden başlıyorum gençler. bir nokta on altı nokta dört uyumlu olduğu için çok süper bir Skyblock olmasına yarıyor sayılır. Ardından e, sunucu MineTürk M C, bunu bilenler vardır. Önceden normal Skyblock vardı bir nokta sekiz nokta dokuz. O zamanlar oynuyorduk biliyorsunuzdur. Yine e, aynı isimde açmışlar ama kurucu da değişmiş. Başka kurucular gelmiş. Yine bu kurucular da kral gençler. Onlarda sıkıntı yok. <clears throat> Sunucu e, şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Şu an otuz beş kişi mi vardı? otuz altı kişi mi ne var? Pardon yazıyormuş. otuz yedi kişi var. E, sunucunun makinesi oyuna girdiğinizde lag falan görürseniz gençler makine değişecek. E, artılacak yani yükseltilecek. Onda sıkıntı yok. Sunucuda efsanevi sistemler var gençler. Gerçekten kendi yapım olmuş olduğu sistemler de var. Ardından e, anlatacağım bazı olaylar da var. Mesela başlıyoruz gençler. Burada çiftçi pazarı diyor. Çiftçi satın al on K'ya gençler adanıza çiftçi alabiliyorsunuz. Bu çiftçiyi pluginini satan e, yani yapan kişiden kendileri almış. Yani plugin paketi çalıntı değil gençler. Bunu en başta size söyleyeyim. Onun dışında bu plugin de aynı şekilde redstone'suz e, piston çalıştırıyor arkadaşlar. Sunucudaki lag'ı engellemenin en basit yollarından birini yapmışlar. Şeker kamışı, bambu, karpuz, kabuk, kabuk ne lan? Kabak. Bunlar da otomatikman piston etkileşime giriyor arkadaşlar. Onun dışında haberci varmış. Güncelleme notları falan bunları paylaşıyor. Rütbe ustası var. Ne hangi rütbeler olduğunu gösteriyor gençler. Mesela Sky Ranger on K adada oluyormuş gençler. Onun dışında işte böyle gidiyor. Sky Miner'a kadar. Sistemler vermişler gençler. Buraya en son geleceğim. Manyak sistemler var. Bilgi vermişler işte burada klasik bilgiler var. Mesela ada level'in kendinin şeyler. Kırdığım blok yirmi iki mi? yirmi dörtte blok koymuşum. otuz dakika falan oynadım çünkü kurucularla falan konuştuk da blok koymadım ama bir bakalım. Minyon satıcısı var gençler. Minyon limiti mevcut minyon bir diyor. Adana koyabileceğin en fazla minyon limiti bir adet artırılabilir diyor filan. Minyon marketinde madenci minyonu ver gençler, besleyici minyon var yani. Minyon çeşidi çok az. Sadece ma- madenci var. Günlük ödül bakıma girmiş gençler. Depocu çok yakında gelecekmiş. Ardından sandıklarımız var.
Vota kasası var gençler. Vota atıyorsunuz, geliyor zombi, domuz veyahut da fly veriyorlar. bir saat, dört saat, bir günlük, üç günlük. Ardından üç günlük V I P veya e, no, bir dakika. üç günlük V I P veyahut da üç günlük M V I P çıkabiliyor gençler veyahut da elmaslar falan çıkabiliyor. Oyuncu kasasında iskelet spawner var, demir kasa anahtarı var, fly var, V I P var, yumurtalar falan var. <clears throat> Ensiz elmas itemlar var. Event kasası slash event saatlerini öğrenebiliyoruz. Mesela event diyoruz gençler. Çok fazla event var sunucunun ve efsane eventler var gençler. Birinci eventi event kasa anahtarı, gizemli kasa anahtarı, bir adet event kasa anahtarı veriliyor. Event saati saat birde. Yani bir buçuk saat önce olmuş. Envoy eventi gençler saat iki buçukta. Az sonra olacak. Bu da e, şey gençler, spawn işte, spawn'da şey yağıyor. Sandık yağıyor biliyorsunuz. Ardından envanter eventi var. Bu da saat dörtte. otuz iki kum, on toprak, bir çimen. Tecrübe etkinliği iki x gençler. Saat beş ile altı arası iki x, yani bir X P geliyorsa iki X P geliyor. O etkinlik var. Tarım hızlandırma var. Saat altı buçuk ile yedi buçuk arası bir saatliğine gençler. Tarımın üretimi iki saat, yani iki x'e çıkıyor. Envoy eventi var tekrardan yedi buçukta. Bir de event kasa anahtarı tekrardan saat gece onda veriliyor. Görev kasasına geliyorum. Buradan da zombi ile iskelet çıkıyor. Bunda ne çıkıyor? Domuz, koyun, inek çıkıyor. Spawner kasasından golem, zombi, fight, zombi piglin diyor. Fight piglin. Herhalde zombi pigman bu. İskelet, iske, iskelet, zombi, zombi. ikiye bir yani domuz, koyun, inek var gençler. Burada da demir, elmas, altın kasalar var. Demir kasadan gençler zombi, blaze, zombi pigman çıkıyor. Nether yıldızı altmış dört adet blok çıkıyor. Elmas kasadan ise Iron Golem, Guardian, Zombi, Blaze, Zombi Piglin, Blaze, Zombi. üç tane Nether yıldızı, altmış dört adet elmas blok veyahut da altın kasadan gençler Guardian, Zombi Pigman, Blaze, Zombi, Nether yıldızı veyahut da altın blok çıkıyor. Kasalarda tanıttığımıza göre şu sistemlere gelebiliriz. Mesela gençler ada geliştir komutunu girelim. Slash ada geliştir. Doğru girdim mi? Bir dakika. Ada geliştir. Ada geliştir. Şimdi ada boyut sınırı var. Ada blok sınırı var. Mesela gençler ruh kumu. Yükseltme sınırı on bin şu an gençler sınırı on beş bine çıkıyor. Kum limiti on binden on beş bine parayla çıkartıyoruz. Huni limiti yüz elli gençler iki yüze çıkartıyor. Spawner limiti yirmi. Onu da artırabiliyorsunuz. Fener limiti beş. Onu artırabiliyorsunuz. Piston limiti bin beş yüz. Bunu artırabiliyorsunuz. Yapışkan piston limiti elli. Bunu da artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten direkt bilgilendirmeden gelir. Ada boyutlandırması gençler şu an doksan x doksan yükseltilecek mi bu? Ha aynen. yüz x diyerekten maksimum yüz elli x yüz elliye kadar adanızı yükseltebiliyorsunuz. Ardından seç komutunu sandığı bir slash chest var mı bize? Aynen. Bunu büyütebiliyoruz mu? Slash menü diyor abi. Menü.
Sandık ha. altı seviyeye kadar yükseltebiliyoruz gençler. Şu an birinci seviyede bir K verdiğimizde yükseliyor. Ardından depocu var. Geliyor. Minyonları gösterdik. Türkiye lokasyon. Türkiye lokasyon sizlere en az ping ve geçim. Ha, güzel. Çiftçiyi gösterdik. Vote ile oy vererek yirmi dakika uçuş hakkı kazanabilirsiniz. Ha. Vote verdiğinizde de yirmi dakika uçuş hakkı kazanıyorsunuz. O güzel. Jeneratör. Bu da çok hoşuma giden bir kodlardan biri gençler. Jeneratör. Adanızdaki kırık taş jeneratörüne gençler level atlattırıyorsunuz. Mesela ilkinkinde kırık taş yüzde kırk, taş yüzde kırk beş, kömür yüzde altı, demir yüzde beş, altın yüzde bir buçuk, lapis yüzde bir buçuk, elmas yüzde bir. Bunlar yükseliyor gençler. En son jeneratörde kırık taş yüzde sıfır. Hiç kırık taş çıkmıyor. Taş yüzde elli üç buçuk, kömür yüzde on sekiz, demir yüzde on iki, altın yüzde beş, lapis yüzde yedi, elmas yüzde üç buçuk ve zümrüt de yüzde bir şeklinde çıkıyor gençler. Bu gerçekten de de gerekli bir şey gençler. Şu an sunucu en zengini bile yüz on bir K'ya sahip. Onu da söyleyeyim gençler. Envoy etkinliği başlamış. Hemen düğümden açtım. on üç saniyede bir açabiliyormuşuz. Basitten başka bir kasa bulabilecek miyiz? Buldum. Ender. Bunu açacağım. Hadi. Etrafında kimse olmasın. Şanslı aç. Oo. Ender'den bir şey çıkmadı. İki tane şanslı var burada. Bunu bekleyelim. Bakalım ne çıkacak. Hadi la. Çok uzun süre vermişler. O da bütün oyuncuların yararlanabilmesi için gençler. Hop, şanslı benim. Şanslı bu mu lan? Sen o şanslıyı aç. Ben de şu şanslıyı açayım. Basitten daha çok güzel item çıktı şu an benim için. Ah siktir. Abi. Şuna gideceğim. Burada basitler kalmış. Yapacak bir şey yok. Işık taşı çıktı. Güzel. Adaya ışık veririz. Basiti kimse istemiyor anlaşılan. Ender'e gidiyor arkadaş. Orada şanslar o bitmiştir. Şurada Ender var. Okey. üç, iki, bir. on altı diamond. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şimdi basitleri açalım arkadaşlar. Basitten benim için daha hoş çıktı abi. Deniz feneri, adaya ışık taşı, adaya ışık vermek. Hoşdur. Peki. Ama var ya. Şu arka taraftakileri aldılar herhalde ya. Ben almak istiyorum. Hadi görüşürüz. Toprak güzel. Emek Skyblock gençler, burası toprak iyi. Oo, orayı ben görmedim. Oraya nasıl gidilecek? Elitraları mı var o adamların? Flying var mı lan? Ulan dün kurucu dedi ki bana, fly vereyim sana. Ben de yok dedim. Bu arada kırk sekiz adet çimeni toprak çıktı. Hoşdur. Şimdi parkur. Parkur.
Tamamdır. Heh. Oy. Basitle aynı çıktı. Hop. Parkur is coming. Parkur. Bu da benimdir. Az siktir. Ulan ben parkurcu değilim ki ya. Oraya yetişebilecek miyiz ki? Hemen bakalım bir. Keseyim burayı. Arkadaşlar neyse. Biraz sıkıntılı yere gittik. iki üç kez daha düştükten sonra vazgeçtim gitmeye. Fly olsaydı giderdik. Ama yani onun üstünde kalmış bütün sandıklar maşallah. iki üç tane vardı orada. Kaç tane kalmış? altı tane. Daha alan yok lan. Bakabilir miyim? Oraya giden var mı? Ardından tekrar devam ki. Oraya giden var abi. Biri yukarıdaki şanslı açılmış mı? Açılmamış ama gidiyor adam. Çok giden var. Bu şekilde yarışmayı sevmiyorum da. Aha. Düşmeseydim hakkım vardı. Düştüm, hakkımı kaybettim büyük ihtimalle. Az önce hoş bir şekilde geçtik abi. Niye şimdi geçemedim ki? Ha, herkes geçti amına koyayım. Stres. Burası ha, yararlı mobların gençler olduğu. Burada farm yapabilirsiniz. <clears throat> Direkt spamın arkasında. Ardından şöyle devam edelim abi. Elmas blok üç level gençler. Altın blok iki, demir blok bir buçuk seviye veriyor. Yarım bloklar gençler sıfır virgül yirmi beş seviye, kırık taş sıfır nokta üç, diğer bloklar ise sıfır buçuk level veriyor. Zümrüt blok dört level, spawner yüz level, fener ise gençler beş yüz level veriyor. Çok güzel bir levellendirme sistemi var. Ardından warp diyerekten gençler warplara bir bakalım. Zararlı mobların da varmış yeri. Hemen oranın nerede olduğuna bakmak istiyorum. Hmm, sıkıntılı. Ölmemem gerekiyor. İzgo diyeceğim direkt <laughs> ilk önce. Buraya biraz setli metli gelmek gerekiyor abi. Adanın tasarımı göstereceğim gençler. Tabi gelirse ada. Heh. Burada böyle olmayan bir ağaç var. Buralar ekili gençler, full büyümüş şekilde. Ardından <clears throat> bu şekilde bir ada geliyor arkadaşlar. Adanın içinde buralarda şu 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 olmasa yani bir de şu olmuyor. Burada setiniz oluyor gençler. Pardon, yemeğiniz de oluyor. Buraya yerleşmeye başlıyorsunuz. Set üzerindeki bu deri yeşil set gençler. Onun dışında şunları da koyalım. Kurucular bize kasa anahtarı verdi ama bu kasalara gelmeden gençler E T Z yazamadık, neyse geç. Ee, sunucuda en sevdiğim özelliklerden biri gençler efsanevi görevlendirme sistemi. Slash C dediğimizde gençler altı yüz elli dokuz adet görev görünüyor. Bu görevlerde gençler X P görevleri var sürüsüyle. Demirci görevleri var. Balıkçı görevleri var.
Garip görevler var. Bitirmiş olduğum bin blok yürü var mesela. O şu an beş bin blok oldu. Bundan beş yüz K aldım. beş yüz T L aldım. Ne beş yüz K'sı? Hayvancılık var. Kazıcılık var. Üretim görevlendirmeleri var. Mimar görevlendirmeleri var. Oduncu var. İksirci var. Büyü var. Avlama var gençler. Toplama görevleri var. Mesela neymiş? bin, pardon yüz doksan iki adet buğday topla. Tohumu topla diyor. Böyle. Toplama göre maden görevleri var. Tarım görevleri var gençler. Efsane görev sistemi var. Ve biz bu görevleri yapacağız. Burada seriye başlıyoruz gençler. Hard Skyblock olaraktan ya da görev Skyblock olaraktan. Şu an ismi tam karar vermedim. Büyük ihtimalle görev Skyblock diye başlarız gençler. Ama efsanevi bir sunucu gençler. Bunu asla unutmayın. Bu sunucuda başlıyorum ben. Vote'den başlayacağım abi. <clears throat> Açtık. Ne çıkacak bakalım. Itemlar bizde kalıyor gençler. Kurucular söyledi. İsterseniz kendiniz atın. Yani biz geri almıyoruz dedi. Yere atarsanız atın. Yani kullanmak istemiyorsanız. Kullanmak istiyorsanız da kullanabilirsiniz dedi. dört saatlik fly mi geldi şu an? Aynen. Slash fly diyeyim be abi. Bu dünyada yasak mı zaten fly? Şeyde kullanabileceğiz. Adada kullanabileceğiz. dört saatlik fly'miz var. O, o da güzel. Evet. Şimdi ne geldi? Bir dört saatlik fly daha geldi. sekiz saatlik fly'miz oldu. Demir, görev, event, altın. Event kasasını bir tane açalım. Oo, farklı bir kasa açılım sistemi. Güzel, hoş, hoş. Hayır, ne çıkacak? Hop, hop, hop. Aa, bir tane çıkmıyor. Şu an demir blok çıktı ilkinkinde. Pod, e, şey neydi? Podzol çıktı. Çimen çıktı. Tamam. üç tane eşya çıkıyor. Oo, çok süper lan. Vallahi güzel. Ama podzol yerine bir selim çıksaydı. Buldum da bunu elimde. Altını geçtik. Görev kasası. Görevlerden gençler görev kasalar geliyor. Bunlardan ne çıkacak? Oyunun sesi yok gençler, farkındayım. Açmayı unutmuşum. Özür dilerim. Ne çıktı? Kum çıktı. otuz iki adet gençler. Bir daha açıyorum. <clears throat> Şimdi ne çıktı? Spawner çıkmaz. O da çıkmaz. O kum çıktı. <clears throat> Demir kasası ve altın kasa var. Tamam. Onlar da burada. İki adet demir var. Birini direkt hızlıca açtım gençler. Nether yıldızı veyahut da spawner çıksın hadi. İşimize yarayacak. Tekrar. Demir blok çıktı rahat. Bir daha açıyorum. Ama demir blok da işimize yarar abi. Spawner çıkmadı. Nether yıldızı çıktı. Oo, güzel oldu bak. Fener yaparız. Hoşdur. Şimdi altını çok hızlı bir şekilde açtım. Spawner şansı çok ama bana denk gelmez. Di. Vallahi denk geldi. Ne spawner denk geldi? Blaze spawner. Güzel. Spa X P kasarız abi. Spawner spawner'dır. Bulduk da buna mı?
Evet, hoşdur. Izgo diyorum. Hemen e, çıkan itemlar bu gençler. Sandığa koyuyorum. Warp'lardan tanıtma devam edelim. Arena var gençler. Burada patakütü patakütü savaşılıyor. Hemen bakalım. Arena buranın içi miymiş? Vay. İyi ki atlamamışım lan hiç. Neymiş? Aşağıda P V P açıktır. Eşyalarım bu dünyada güvendedir. P V P açık. P V P öldüğünde şey olmuyor mu? Item'a gitmiyor mu? Tarım bilgi var herhalde. Şuradaki gösterdiğim yere gidecek. Yok. Buraya. Burası farklı. Temel kakao. Kakao farmına otomatik bir şey yapamıyoruz abi. Basit kaktüs. Kaktüsü değiştiririz çünkü çiftçimiz var. Bunu unutmayın. Temel kırık taş makinesi var. Slash bilgi neydi abi? He, level veren bloklar. V I P komutları, gelişmiş oyun komutları, ister ada geliştirir, jeneratör, rütbe, money, görev, minyon, istop, slash görevle C aynı değil mi lan? Slash görev. Aynen. Ee, bilgi diyorum. Istop, what fly, item info. Blok sınırları, okey. Cezalar. Reklam bu kullanımı sınırsız. Kat, ne? Kanıtlı dolandırma yedi gün. Susturulma süreleri. Ailevi küfür bir gün. Genel küfür iki saat. Spam veyahut da argo cümle otuz dakika. Argo ile küfürü karıştırmayın gençler. Hayvan sınırları. Koyun elli, tavuk kırk, domuz kırk, köylü altı, tilki üç, inek kırk, tavşan on, at beş, iron golem bir. Ee, onun sınırını artırabiliyoruz ki ya. Ona bakarız. Onun dışında warplardan devam ediyoruz. Market, sanal market var zaten gençler. Bloklar dediğimizde kumun tanesi mesela ona pardon on tanesi gençler şey iki yüz, bir stek kum bin iki yüz seksen lira. Biz bin iki yüz seksen liradan kurtulmuş olduk. Çok hoş. Normal buz var, paketlenmiş buz yok markette. Tarım ürünler gençler. Ee, buğday sıfır üçe satılıyor tanesi. Buğday tohumu sıfır bire satılıyor. Suyosunu sıfır on beş, kakao sıfır iki, şeker kamışı sıfır on beş, bambu sıfır on beş, pancar sıfır üç, karpuz sıfır sıfır üç hem de. Balkabağı sıfır iki, nedir yumrusu var. sıfır üçten yukarı bir şey var mı abi? Bal peteği bir buçuk. Sadece bal peteği gençler. bir buçuk. Bir de bal şişesi sıfır beş. Madenler burada. Yumurtalardan inek, tavuk filan. Köylü ineği yok. İneği dedim. Köylü yumurtası yok anlaşılan. Düşen mob itemları. Boyalar var. Bir de diğer dediği yerde de eğer var. İsim etiketi, kayış mayış filan var. Hoşdur. Var diyorum tekrardan. Otomatik tarım bilgi, hayvanlar, kasa. Hepsine gittik şu an. Sıkıntı yok. Hepsini göstermiş olduk o zaman. Hoşdur. İzgo diyorum o zaman. Gençler kitleri göstereceğim. Kitlerdeki hoşuma giden olay ne biliyor musunuz? Mesela oyuncusun. Bu kitin bir çimen, üç kum, otuz ikide yemek. Güzel.
Yükseldin. Rehbersin mesela. üç büyülü elma, sekiz elmas, on iki kum falan geliyor. YouTuber'ız, yayıncıyız. Tagımızı alacağız bu arada gençler. sekiz elmas, üç tane büyülü elma, on iki kum, altı toprak geliyor çimenle. Abi parayı yatırdın. U V Plus oldun. Kum, çimen, elmas, büyülü elma yine. Yani hoş olan şey şu gençler. Kazmanı, küreğini, kılıcını falan hepsini kendin yapıyorsun. İhale var mı abi? Slash ihale. Yok değil mi? Öyle bir şey yok. Okey. Oyunculardan tek tek sorarak item alıyorsunuz bak yani. Tarıma önem verecek mesela. Şuradan mesela gençler şey yapacağım. Şimdi demir varmış lan burada. Flying vardı değil mi benim? Aa, açıkmış, kapattım. Bana sekiz saat fly geldi mesela. Şimdi şu topraklar, toprak demiş. Şunu yaprakları kıraraktan gençler. Olacak olay şu. Sapling'ini düşürebilirsek. Slash neydi lan? Up mıydı? Ee, topla. Slash auto topla. Yok şu an. Şey ya, e, kırdığımız itemlar otomatik envantere geliyor mu? Şuradan biliriz ya, dur. Şimdi şunu kırayım bir. Evet geliyormuş, tamam. Şunu kır abi. Hiç yoktan bir tahta şey yapacağız anlaşılan. Ay gitti. Ay gitmemiş iyi. Şunları bir koy abi. Ee, çubuğum mıbım yok değil mi? Okey. Bir odunu kırayım. Tahta kazma yapayım hiç yoktan abi. Hem jeneratör için de lazım olacak zaten. Yeter mi bu? Yapabildiklerim bu. Bir tane stick. Alet. Alet nasıl yapamıyorum oğlum ya? Baga mı girdin amına koyayım? Ee, bu arada diamond'ım zaten var değil mi? bir, iki, üç. Direkt elmas kazma yapacağım arkadaşlar. Tahta kazmayla uğraşmayalım. Hoş. Şimdi şunu kır. Şuraya hoş. Buraya da şey yap. Tamam. Buraya da şunu yapalım abi. Yani şuraya lavı koyduğumda tamam. Jeneratörümüz tamamdır. Hoşdur. Şimdi bunu böyle kırdıkça envantere geliyor zaten. Tak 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 tak. Şimdi jeneratörün içinden gençler madenlere de çıkma ihtimali var, yani şansı var. Düz taş çıkıyor mesela şu an. Yine üçüncü düz taşımız çıktı. Bir daha düz taş çıktı. Lapis çıktı bakın. Güzel. Kredi yükleyip e, ürün almak istiyorum. Slash site. Sitesine de bakalım abi. Hiçbir site tanıt site göstermiyor değil mi? Sitesine hemen gidelim. Evet gençler, şimdi mağazasına bakmak istiyorum.
Hemen mağaza geldi. Şimdi uçakları, paketler, stok eşyalar, ada geliştirme, her şey var. Bunları tek tek sekme açaraktan bütün hepsini inceleyeceğim abi. İlk önce aletlerden başlıyorum. Elmas, balta, kazma, kürek beş lira. Verimlilik beş, kırılmazlık, onu merak etmiştim. Elmas kazma neymiş abi? Verimlilik beş, kırılmazlık üç, servet üç, beş liraya alabiliyorsun. Bunu e, Netherite olarak da alabiliyorsunuz gençler. Zırh paketi var burada. Koruma dört, kırılmazlık üç. Elmasın da var gençler. Hoş bir e, şey yani düşünce. Ardından burada V I P'ler var gençler. Normal V I P mesela on beş liralık olan. Ürün satın aldıktan sonra spam bölgesinde web depoya gidip V I P hediyesini alabilirsiniz diyor. V I P'in şey ha V I P bilgiyi şuradan yapacağız. Bir dakika. Slash V I P bilgi. Heh, normal V I P gençler. Bir adet zombi spamları veriyormuş. doksan x doksan kalıcı ada sınırı. on bin T L oyun parası, bir adet demir kasa anahtarı veriyor gençler. Tamir indirimi yüzde yirmi, minyon koyma sınırı üç, özel kit, kit V I P. Ah, ah varmış lan. Aha eşya limiti beş diyor. Fly var diyor. Head var diyor. V B yok diyor. Edge yok diyor. Tabela renkli yazabiliyorsun. Süresi beklemeyen var. Hiç açıklama var. Slash ah. Ha varmış valla. Güzel. Buraya adamlar itemları da koyuyor. Anlaşılan P V P'de de gençler kafaları da düşüyor. Ve çok pahalıya satıyorlar kafayı ya. Büyük sarı. Bunlardan Nether'da çıkan sarmaşıklar. Hoş. Şimdi. Tamam. Siteye tekrar geçiş yapıyorum. Şimdi en yüksek V I P de U V I P Plus, doğru mu? Bu ne kadar? doksan kredi. Oyuna geçiyorum. Ah değil lan. V I P bilgi. Bunda gençler iki adet Iron Golem spawner veriyor. yüz otuza yüz otuz kalıcı ada sınırı, elli bin oyun parası, iki adet elmas kasa, bir adet altın, bir adet de demir kasa anahtarı veriyor. Tamir indirimi yüzde elli, yüzde elli slash tamir mi var abi? Tamir. Yok. Repair. Bilmiyorum. Bir dakika, yine hata yaptım yine. Yine hata yaptım. Dur. V I P bilgi. Onun dışında gençler özel kiti kit U V Plus biliyoruz. Minyon koyma sınırı beş. Ah, Fly, Head, V B, H hepsi var gençler. O şekilde. Zombi Pigman veriyor. iki zombi Pigman. bir zombi Pigman, bir Iron Golem. Buradan da iki Iron Golem veriyor. Tamam. V I P'leri de geçtik. Kasa anahtarlarını geçtik gençler. Demir kasa anahtarı üç lira, altın beş, elmas on, spawner kasa anahtarı da on lira gençler. Hepsi de birer adet.
Ee, spamlara geçtik geldik gençler. En çok satılan ürünlerde Blaze spamları görünüyor on liraya. Golem spamları yirmi beş. Pigman on beş. Guardian yirmi. Blaze de on lira gençler. Geçtik. Uçuş hakkı bir aylığı gençler on lira. üç aylığı yirmi lira. Bunu da geçtik. Anahtar paketi varmış gençler. Ha, paketler bunlar. Anahtar paketi otuz beş liralık anahtar paketi içinde iki demir, iki altın, iki elmas, iki de spawner kasası veriyor gençler. Şimdi buraya indiğimizde en yüksek iki yüz liralık golem paketi, spawner paketi. Neymiş bu? Ürün satın aldıktan sonra direkt olarak envanterinize gelir. Ha, on tane iron golem spawner gençler yirmi iki yüz lira. İndirimli yani toplu aldığınızda indirimli veriyor bunlar. Anahtar paketi bir. Bunda ne var abi yirmi liraya? Hepsinden birer adet var. Netherite aletleri paketi. Ver beş, kırılmazlık üç, bütün itemlar gençler. Balta, kazma, kürek, çapa. Aynen. yirmi kredi elmasınki ise gençler on T L. on kredi yani. Ardından neymiş bu stok kasa anahtar ne abi? Stok ürün kalmadı diyor. Böyle bir ürün yokmuş. Ada genişletmeleri gençler. yüz elli x yüz elli yirmi liraya, iki yüzü iki yüzü elli liraya, iki yüz elli x iki yüz elliyi de yetmiş beş liraya alabiliyorsunuz. Hoşdur. Şimdi tekrardan buraya devam edelim bir. Buradan başka lapisten başka ne çıkabilir? Kömür çıktı. O da güzel. <clears throat> Tekrar kırık taş. Mesela biz bunu yaparken hata yapıyoruz. Slash C de abi. Tamam, madencilikte taş diyor. Kırık taş diyor bak mesela. altı yüz elli pardon altı yüz kırk adet taş kır. iki yüz elli T L ödül vereyim sana diyor. Demir kır diyor, iki yüz elli lira diyor. Bunlar bir de gençler. Mesela bu altı yüz kırk, bu yine taş gençler daha fazla daha fazla bunların paraları da yükseliyor yani. üç katlı katmanlı yani. Obsidian'de otuz iki bak. Hoş, onu da mantıklı yapmışlar. Zümrüt mesela elli. Netherite bu elli bu. Elmas bu çok güzel ya. Nether'da gençler gold şeyi gelmiş ya, o çok hoşuma gitti. Hoş. Ee, kaktüsümüzü alalım mesela. <clears throat> Şöyle yapıp spamda gidip şu çiftçi olayını bir inceleyip ondan sonra videoyu bitirelim gençler. Fazla da uzatmayalım. Çiftçi. Bilinmesi gerekenler. Eğer çiftçiniz kaybolduysa üzülmeyin. Slash çiftçi yazarak yönetim paneline girip yeniden konumlayabilirsiniz. Genel bilgisi. Adanıza eklediğiniz çiftçiye ada arkadaşınız ve siz erişebilirsiniz. Adanızdaki ürünleri topra toplar ve gidip hepsini birden tek seferde satabilirsin. Almak için on bin lira istiyor. Bizde yok. Is go diyorum. Slash çiftçi dediğimde yok olduğu için bir şey olmayacak büyük ihtimalle. Aynen.
İçinde hangi itemler var diye bakacaktım <clears throat> ama bakamadım. O zaman gençler biz videodan sonra biraz kasılırım. Adayı düzeltirim. Fly'ıma çıkma. Adayı düzeltirim. Adayı yani böyle abuk sabuk görünümden yok ederim. Biraz gelişirim. Ardından görevlerle sizlerle oluruz. O zaman arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere de önce gençler bir bilgi daha vereyim. Maksimum slash C'den gençler şu şekilde bir şey var. Mesela bu görevi şu şekilde yapabilirsiniz. Tıklayıp görev alaraktan yapabilirsiniz. Görev iptal edilebiliyor mu? Şu an bu görevi iptal etmek için sağ tıkla diyor. İptal de edilebiliyor. Maksimum aynı anda da gençler dört adet görev alabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.